Kafamın tam içinde bir kaos ve izdiham var. Bazen beynimi dağıtmak istiyorum bir silahla. Vicdanım istilada, ben sıkıldım inzivadan. Erkekler ağlamaz değil, erkekler gizli ağlar. Ölmek için silah müthiş ve de kesin bir yol. Seni direkt temizliyor, ben onu evde gizliyorum. Doktor manikliğin son evresinde depresif diyor. Orospu kes sesini, sana etmek istiyorum. Duvarlarla konuşuyorum, gayipten bir duyum alıyorum. Bir karakter yarattım ben, hisleri ve duyuları yok. Bozuldu psikolojim, bu siktimin hipnogojik halüsinasyonları yüzünden günlerdir uyuyamıyorum. Ama artık alıştım, yani olanları garipsemiyorum. Reçeten sikimde değil, ben yeni bir hap istemiyorum. İçimde bir sadist var, o aklıma kavis veriyor. Sanki bir hapisteyim ve her taraf kan izleri. Oh.
Deli miyim neyim, beni bir dinleyin, senin izindeyim hip hop. Deli miyim neyim, beni bir dinleyin, senin izindeyim hip hop. Deli miyim neyim, beni bir dinleyin, senin izindeyim hip hop. Deli miyim neyim, beni bir dinleyin, senin izindeyim hip hop.
Henüz on yaşındaydım ve bu iki muayenemdi. Kırmızı renkli bir hap beynime uyarı verdi. O günden bu yana ben bir robot gibiyim. Duyarım her bir gayip sesi. Uyuyakaldım, bir kaosta uyanıverdim. Tekrar uyumak istiyorum ama yatarsam beceremem. Enerjim tükenmiş durumda. Gündüz ve de gece denen o kavramları şaşırıyorum. Birkaç dozda eşelenen bu duygularımın katili de tüm bu yeşil reçeteler. Düşüncelerim dağınık halde, toparlayamıyorum. Müthiş bir gürültü var ve ben hiçbir bok anlayamıyorum. Gerçeğe odaklanamıyorum. Şeytan beni bu taraftan diye çekiştiriyor. Nerede kapıyı açan bu anahtar? Ama haplar uyuşturucu, babam ve de babaannem. Özge ve de diğer boklar sadece bir bahane. İşte benim sorunum ne? Derinlerimde yatan ne? Canımı böyle yakan ve beni anormal yapan ne?
Deli miyim neyim, beni bir dinleyin, senin izindeyim hip hop. Deli miyim neyim, beni bir dinleyin, senin izindeyim hip hop. Deli miyim neyim, beni bir dinleyin, senin izindeyim hip hop. Deli miyim neyim, beni bir dinleyin, senin izindeyim hip hop.
Gücümü karın deşen Jack'in öfkesinden alıyorum ve son zamanlar.
Dertlerim çok, yara izlerim çok.
Dertlerim çok, kafa duman duman. Yara izlerim çok, kimsede kalmamış iman. Dertlerim çok, kafa duman duman. Yara izlerim çok, kimsede kalmamış iman. Özlem duygumu yitirip son kez gel sonra git. Onu sımsıkı tutuyorsun beni bitirip, aşk gönül kafesimi bitirip, akıp giden zamanı sana getirip, herkesin yüzü bir garip, ki ne garip. O benim olmasa da, benim olmasa da, görüp beni tanımasa da, sesimi duymasa da. Dertlerim çok, kafa duman duman. Yara izlerim çok, kimsede kalmamış iman. Dertlerim çok, kafa duman duman. Yara izlerim çok, kimsede kalmamış iman. Özlem
Put my glasses on, I can't see these bitches. Put my glasses on, I can't see these bitches. I'm in the twilight zone, nowhere near these niggas. I'm in the twilight zone, nowhere near these niggas. They can't understand me, I'm talking hieroglyphics. They can't understand me, I'm talking hieroglyphics. I got my whole game on some other shit. I done changed my swag. I had to change my whole swag. I had to change my whole swag. I got me a new bitch on other shit. And if that bitch go out bad, she don't punish me. Why the fuck I gotta remind you that I run this? Why the fuck I gotta remind you that I run this shit? Why the fuck I gotta remind you that I run this shit? Why the fuck I gotta remind you that I run this shit?
Ku ke ti moj Ajshe, moj te mola, aman te mola, aman te mola. Ti te mola shkojshe, moj te mola, aman te mola, aman te mola.
Ku ke ti moj Ajshe, moj te mola, aman te mola, aman te mola. Ti te mola shkojshe, moj te mola, aman te mola, aman te mola. Ku ke ti moj Ajshe, moj te mola, aman te mola, aman te mola. Ti te mola shkojshe, moj te mola, aman te mola, aman te mola.
Je ti moja, ishe moj te mola, aman te mola, aman te mola. Ti te mola shko ishe moj te mola, aman te mola, aman.
Uzaklara gidelim arabamla, istersen konuşayım babanla. Uzaklara gidelim, hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla, istersen konuşayım babanla. Uzaklara gidelim. Hatırlasana, el sallıyordun balkondan konuşurken biz telefonla. Hatırlasana, az konuşan kızları severim demiştim. Şimdi bütün dertlere ben içtim, yolu yalnız geçtim. Derdime derman aradım ben gecelerde, benim ilacım tek sende, derdime derman. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel gidelim Richtung Paradies, Richtung Paradies war das Ziel seit Tag eins. Son Modell, Mercedes, Mademoiselle, çok güzel, beş yıldızlı oteller. Was kostet die Welt? Ich zahl in bar, Träume werden wahr, sensiz her şey yalan. Bleib bei mir, bende kal meine Antwort. Du kennst mein Standort, Hamburg vier sieben eins. Gidelim, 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 gidelim. Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim.
רשת הכל צבע קשת בחוץ אני ככה בשקט בולטת וכולם אמרו ממי, איזה טעם מיוחד כמה, איזה סטייל משוגע כמה, תסתכל על הטיקט כמה, אוממי, איך אני נראית? מיליון דולר, כולי קומפלט, מיליון דולר, חותמת על הצ'ק, מיליון דולר, מיליון דולר, מיליון דולר, מיליון דולר.
מיליון דולר. קונגו. Yeah. איך את נראית? נפלה לי כל הלסת, כל הגוף שלי רוטט. לא קונה ביחידים, הכל אצלך סט. פלאשים רק עלייך, כל תמונה שלך fresh. וואלה את אש, מיליון דולר אני קונה. אני ואת ביחד זה נראה לי שווה. מיליון דולר, בא לי הכל. כשאת לידי את לא צריכה יותר לשאול. איך את נראית?
מיליון דולר, כולי קומפלט, מיליון דולר, חותמת על הצ'ק, מיליון דולר, מיליון דולר, מיליון דולר, מיליון דולר.
Yeah, yeah. Normalde böyle biri değilim ama size karşı biraz acımasız olmam gerekecek. Çok az. Ben sadece geriye doğru giderken beni geçebilirsin moruk. Size bir hay bile demeyeceğim. Hay. Amına koyayım. Rota. Rota. Rota aile. Yeah. Rota Records. Bitch. Kaldır el. Şeklin bir bezgin efekt verip ezdim. Eşekleri çek bir çekinip dererdim. Etekleri giy git emekledin iyi mi la? Sikik rapin face'te sazana we mi? Satmayı denedi fırsat malı. İçine girip çıkarken hız almadım. Boslik tankurt santi bir dandik ve de büyümeniz için eve kız atmalı. Atarını anana yapamın oğlu ki sendeki dedikoduyla kadın olur. Bir de kör diyorsun bana, tamam oğlum ya.
It's what you hearing, listen. It's what you hearing, listen. Amına kodum, amına kodum, amına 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 kodum, baldır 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 çıplak. Kalbini sikeyim senin. Üç tane orospu çıkmış. Amını T R T Genel Müdürünü siktimin ibneleri, ibneleri. B M N'nin, B M'nin, B M'nin amına koyayım, B M'nin amına koyayım, B M'nin amına koyayım diyecek en sonunda. Türkçe. Olay budur arkadaşlar, delirtmeyin bizi ya. Anasının, anasının, anasının amına kabak hepsisini kökünden sokayım, hepsisini kökünden sokayım, amına dolmalık biber atayım. Dımtek ne demek lan? Yani bizim hiç mi şarkımız, türkümüz, halayımız, ananı arva, ananı arva, ananı, ananı, ananı arva, ananı, ananı, ananı arva, ananı, ananı, ananı arvadını sikeyim. Sikim kalkıyor. Oynama dedim ama. Saçımızı kesiyorsun dedim, ayağa kalkamıyoruz koltuktan. Sikim kalkıyor. Beğenmeyenin amına kodum kalbini sik. Arif senin yüzünden bu sanalı bırakmayan sönmezin amına koyayım. Aleykümselam. Moruk yani
X gon' give it to you. He gon' give it to you. X gon' give it to you. He gon' give it to you. Ain't never gave nothing to me.
Beğenmeyenin amına koyayım. İyi akşamlar. Biliyorsun bizler küfüre karşı insanlarız. Ee, kesinlikle küfür olmuyor. Özellikle odamızda bayanlar olunca e, küfür etmiyoruz. Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim, billahi edeceğim. Suratını sikeyim senin. Yerini sikeyim. Ölmüşünün amına koyayım senin. Gözünü götünü sikeyim senin. Evladını götünden sikeyim. Ölmüşünü mezarda sikeyim. Çocuğunu sikeyim. Karını sikeyim. Ha, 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 ha. Ananızın amına sizin var ya, çakmağı vurdum mu? Bu çakmak bir yere, am bir yere. Beğenmeyenin amına koyayım. Nalet olsun ya. Ben sana ne diyeyim? Bu böyle kaderin talihini sikeyim. Orospu çocuğu. Senin babanın ruhunu sikeyim. Olsun arkadaşlar. Olsun. Sermaye onun. Kendi götünü kendisi taşıyor. İstediği gibi de kullanabilir. Onun ben anasının amına kabak tepsisini kökünden sokayım. Amına dolmalık biber atayım. Ee, pasif derken e, sen kime ne arkadaşlar? Ha? Erkeklerden mi bayanlardan mı hoşlanıyorsun? Ha? Yani ben anlamıyorum pek bu yazılardan. Her ikisinden de vay aç gözlü orospu çocuğu vay. Vay amını götünü siktiğim vay. Hem erkek hem gö... Hem amdan hem götten. Vay babanın avradını sikeyim senin. Seni doğuran babanın kulağını sikeyim ben. Amına koyduğumun topu seni. Çık git lan buradan. Odada genç ahlaklı çocuklar var. Çık! Amına kodumun terbiyesiz ibnesi seni. Boynuzlu orospu çocuğu seni. Çık! Hem erkekten hem kadından. Bak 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 bak. Ya götünü siktir ya göt sik. Orospu çocuğu. Ya ben sana ne diyeyim? İkisini birden içine sıçtık. Kafamız allak bullak etti. Suratını sikeyim senin. Yerini sikeyim. Ölmüşünün amına koyayım senin. Gözünü götünü sikeyim senin. Evladını götünden sikeyim. Ölmüşünü mezarda sikeyim. Çocuğunu sikeyim. Karını sikeyim. Ha, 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 ha. Ananızın amına sizin var ya, çakmağı vurdum mu? O çakmak bir yere, am bir yere. Beğenmeyenin amına koyayım. Nalet olsun ya. Ben sana ne diyeyim? Bu böyle kaderin talihini sikeyim. Orospu çocuğu. Senin babanın ruhunu sikeyim. İyidir moruk, ne olsun, küfür ediyoruz gene ya. Amına koydumun oğlu kalkmış burada cengover ayağı yapıyor. Senin babanın amına koyayım. Senin kurtardığın vatanın avradını sikeyim lan. Bu amına koydumun götlerinin yaptıkları nicklere baktığın zaman zaten hani anlaşılıyor ne bok oldukları. Sen ne bilirsin adamın adını soyadını, nerede oturduğunu, memleketini bilmezsin. Amına koydumun götü. Pokemon kim lan? He-Man kim? Amına koydumun ibnesi. Örümcek adam kim? Zagor kim? Amına koydumun çocukları. Yeşilçam mı bura amına koydumun ibneleri? Ya adınızı ya soyadınızı ya sevdiğiniz bir şeyi koyun oraya girin. He-Man kim? Amına koydumun ibnesi. Yeşilçam mı bura amına koydumun ibneleri? Pokemon kim lan? Aydemir Akbaş kim moruk? Kazım Kartal, Behçet Nacar kim ya? Süleyman Çakır kim ya? Amına koydumun koydumun kamyon tekeri seni. Leli leli gel ha, amına koydumun cazısı seni diyeyim. He-Man kim? Örümcek adam kim? Yeşilçam mı bura amına koydumun ibneleri?
Anana böyle postacı kılığında gideyim. Oğlundan mektup var diyeyim. Leli leli gel ha, amına koydumun cazısı seni diyeyim. Onu da kurt gibi ısırıp kaçayım. Amına koydumun çocuğu seni. Orospu çocuğu militan seni. Amını siktimin teröristi. Hangi otobüsle Alanya'ya gittin lan sen? He?
He-Man kim? Amına koydumun ibnesi.
Orospu çocuğu militan seni. Amını siktimin teröristi. Hangi otobüsle Alanya'ya gittin lan sen? He? Karını sikerim siker. Karını çamaşır ipine böyle mandalla sar sikerim. Amına koydumun çocuğu seni.
Yeşilçam mı bura amına koydumun ibneleri?
Ananın amına yırtıcı lastik.
Örümcek adam kim?
Amına koydumun kamyon tekeri seni.
He-Man kim?
Ya az yaklaş kameraya. Yaklaş. Yaklaş kameraya yaklaş. Yenge bak şimdi yenge evde Heval sen çete devam et. Ben gidip o yengenin pıttığına böyle vampiri yarasanın Drakula'nın şeyleri gibi asılayım moruk. Bu çocuğu militan seni. Amını siktimin teröristi. Hangi otobüsle Alanya'ya gittin lan sen? He? Karını sikerim siker. Karını çamaşır ipine böyle mandal.
It's what you hearing, listen. It's what you hearing, listen.
Amına kodum amına kodum amına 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 kodum aldır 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 çıplak. Kalbini sikeyim senin. Üç tane orospu.